Merhaba arkadaşlar, Zorlu Parkur'un ikinci bölümü. Devam edelim. Şöyle. Bu sefer kardeşim yok arkadaşlar. Gelemedi. Aa, böyle bak, böyle sorunlar olursa çok kötü olur arkadaşlar. Niye? Tam geçiyoruz bak. Şöyle bir aynen öyle. Öyle olunca çok kötü oluyor bizim için. Ne biçim bir parkur ya arkadaş. Şöyle iki kere ya hızlanmalı mıyım acaba? Bilemiyorum. Çünkü basıyorum olmuyor. Evet, dur bir parkura bir göz atayım. Şuradan şöyle oradan gider mi ki? Çıkalım tekrar. Bak bu da buraya bile şöyle yapacağız. Dur dur, taktik şey yarayacak. Bak zıplamaya basıyorum olmuyor. Görünüyordur ha. Zıplamaya basıyorum, az önce zıplamadı. Aha böyle işte yaparız böyle biz ha, yaparız ha. Hop hop hop, evet. Şuradan nasıl geçeceğinizi anlamadım ya. Abi nasıl bir şey yapmışsa saçma sapan ya. Evet. Evet şöyle. Abi ben burada düşersem yani ah. Arkadaşlar sonunda geldim. Çok zorlandım. Devam edelim hemen. Şimdi bu ben de diyorum niye böyle bir saçmalık koymuşsa parkur içinmiş. Az daha düşürdüm, gene hızlanamadım ya. Çıkamıyoruz be. Şaka yaptım tabii ki de böyle. İşte bu. Şöyle aha bütün şeyi görüyoruz ha, her yeri. Baksana orada. Orası ne lan? Neyse. Bayağı açız ve canımız da az. Evet arkadaşlar geçtik. Atlayınca öleceğiz ha. Neyse. Aa öleceğiz de checkpoint alınmazsa hop.
Evet arkadaşlar, geldik buraya. Aldık checkpoint'i. Bakalım nereden çıkacağız. Burası herhalde. Evet, baktım her yere iyice. Nereden devam edeceğiz? Şuradan yok. Nereden? Çiçeklerin üstünden mi? Yoksa şöyle mi? Nasıl lan? Ha şöyle. Lan orada zaten çıkılıyormuş sarmaşıkla. Şöyle geleceğiz. Evet. Evet, çıkılıyor. Aha dur. Çık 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 ve çıktık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bakalım. Nereye gideceğiz? Hadi direkt şuraya mı lan? Çok basitti. Ama baya orası baya karışıktı. O yüzden kafamı karıştırdı ilk başta nereden gideceğim diye. Şöyle süngerli bir yer. Ve nereye gideceğiz şimdi? Tamam. Aa, hızımı alamadım. Şöyle hızımı alacağıma eğildim. Oh be. Sonunda. Hadi. Yes. Şimdi buraya mı? Yok, zaten buraya. Oraya gelmez. Hadi. Şöyle kastı. Nasıl gideceğiz lan? Aa, buna mı bineceğiz? Evet. Geçtik burayı da. Nereye gideceğiz? Heh, arkamızdaymış. Evet, gene güzel bir parkur bizi bekliyor ama. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Devamı gelecek. Daha bitmedi, bitiremedik parkuru. Gerçekten oradaki ilk parkurda çok zorlandım. Bu videoya başlangıcındaki parkurda çok zorlandım. Sonraları yani biraz kolaylaştı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Devamı gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.